Günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi annemgile kahvaltıya gidiyoruz. Şeymoşlar da oradaymış. İki dakikalığına dükkanı açtık. Bugün pazar günlerden. Arabayı bulalım. Nerede acaba? Daha sonrasında oraya gidince gene çekerim. Bakalım nasıl bir gün olacak. Enes uyanamamış. Canım benim. <laughs> Bu su da şey, pazar günleri annemgile, annemgilin sucuları açık olmuyor. Dün de unutmuşlar. Bizde de arıtma olduğu için su doldurduk. Götürüyoruz. <laughs> Araba otoparkın içindeymiş. Pazar günü küçücük minnacık bir yürüyüş yapıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Soframız hazır böyle. Hani çörek vardı.
Gelmedi daha geliyor.
Çörek vardı.
Geliyor, geliyor Selma.
Ha, eşim bey, enişte bey,
Aç bu. Baba bey.
Oğlum telefon yok yok.
babam,
Kral kral.
Şarj da bitti.
kral. <laughs>
Şarj da almıyor artık.
Evet arkadaşlar, annem çöreği yapmış. Bunu önceden kuzine sobada yapardık.
Amanın.
Çok güzel oluyor bu.
Benim ilk aşkım.
Ben de sabah kalktım diyordum kahvaltı ne hazırlasam ne hazırlasam. Bir anda annemgile gidelim dedik.
Bana verin.
Al Enes'ciğim. Ellerine sağlık Emine Sultan.
Kaldım böyle. Böyle kaldım.
<laughs> At at. <laughs>
Böyle kaldım lan. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz görüyorum. Bak kontrol ediyorum panelden falan.
Tamam.
Lütfen dikkat edin.
Yürü. Evet şimdi biz çıktık annemgilden, bir anda karar verdik. Kahvaltıyı falan yaptık. Daha sonrasında iki yüz on ikiye geldik. A V M İstanbul'da. Daha önce sormuştu çünkü bir takipçi. Neredesiniz? Ben de cevap vermemişim. Ee, sonrasında beni uyardılar. Nerede olduğunu soruyor diye. iki yüz on ikideyiz. İstanbul'dayız. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. <laughs> Çok fena bunlar ya. Yani A V M'ye gelmeyeli bayağı olmuştur. Evet biz şimdi Anpa Gross'a geldik. Buranın bir tane deterjanı varmış. Hem bizim Türk malı hem de gerçekten güzel yıkıyor. Arkadaşlar önerdi, ondan alacağım. Bir de bakalım. Belki ufak bir Ramazan alışverişi yapabiliriz. Gene çekerim, çok kalabalık.
Evet arkadaşlar biz şimdi e, başladık, girdik. Ben dört tane mega aldım. İkisini annem istemişti. Bir de komili sıvı yağ aldım. Burada deterjanlar var. Bir de e, şeye bakacaktım. Renkliler için deterjan. Viking. Neyse Bim'inkini kullanayım. Ama bu da güzel. Viking'in bütün ürünlerini öneriyorlar. Burası çok büyük. Toptan gibi bir yer yani. Gibisi fazla. Toptan satış yeri. Burada Peros'un da e, renkliler için deterjanı varmış. Şimdi ona bakacağım. Evet arkadaşlar şimdi biz böyle bir şeyler aldık. Mustafa Bey de pirinç reyonunda. E, sonuçta biz Osmancıklıyız. Pirinçleri kalite kontrol etmeye gitti. Almayacağız tabii, bizim var. Şimdi nohut alacağım ama hangisini alsam bilemedim. Yani nohut da çok riskli bir şey. Pişiyor pişmiyor. Mesela bak bu biraz iri, bu biraz küçük. Hangisi iyidir bilemedim. Nohutta her zaman böyle arada kalıyoruz. Kuru fasulye de köyden annem vermişti zaten. Bilemedim. Yalnız burası felaket kalabalık. Bak Mustafa Bey orada. <laughs> Neyse gidelim. Tek elle de araba sürmek.
Kerem gel şeker burada.
Ne yaptın? Pirinçlere bakıyordun sen.
Pirinç piyasasına bakıyorum. Biz ucuza satıyoruz.
Ya. Neyse. Bizim gibi de kaliteli yok.
Abi
Osmancık pirinci. Doğal, orijinal. Buraya girelim mi?
Abur cubur alsana bana. Ülker çikolatalı gofret olmayan var mı?
Ya onu değil, onun beyaz çikolatalısı var. Ben onu çok merak ediyorum. Her zaman da yemiyorum ben böyle. Çok istese de canım almıyorum. Bak beyaz çikolata.
Onlar var.
Albeni'nin var.
Bence
Bak buradan alabilirsin şeyler. Çok faydalıymış gibi.
şunu yaptığını alsana ya. Yine yap.
Elleme.
Elledim alacağız ya.
Herkesin ellediğini al.
Elledim alacağız.
<laughs> Burası yalnız o kadar güzel kokuyor ki. Burası ekmek bölümü. Yani aç insan şuurunu kaybedebilir. Yemeği sevenler tabii ki. Yemek yemeyi sevenler. Biz işte bir karar aldık. Beyaz ekmek, beyaz un tüketmemeye karar verdik ama şimdi sarı buğdaylı un, sarı buğdaylı ekmek aldı.
Yok galiba.
Ay şunlara bak. Bakayım Mustafa Bey.
Yeni çıkmış taze taze. Bu işte birkaç tane çay, birkaç tane şeker falan, bunlar dükkanla birlikte alıyoruz. Mesela dükkana da aldı, bize de aldı. Adam iki ev geçindiriyor, ne yapsın? Dükkanda da çocukları var, yavruları var. Aslında bunlardan alınıp ya da yapılıp böyle tantuni yapılabilir. Evet arkadaşlar, şimdi güllaç yaprağını gördüm. Çok da severim güllaçı. Fiyatına bakın.
Öyle.
Bime ne zaman gelir? <laughs> Bime uygun geliyor. Ay. Ramazan'a da az kaldı Allah'ın izniyle. İnşallah Rabbim kavuştursun. Biz nereye çıkıyor? Bu yol nereye çıkıyor?
Allah Rabbim kavuştursun mu?
Ramazan'a kavuştursun Rabbim dedim.
He.
Kuru meyveler. Evet, bizim şimdi alışverişimiz bitti. Sıradayız. Bakalım. Bayağı kalabalıktı bugün burası. Pazar diye muhtemelen. Ne kadar tuttu burası? Ne kadar tuttu?
bin sekiz yüz elli.
üç bin sekiz yüz elli.
Ne?
Allah bereket versin.
Bakalım çok
Enes'e almıştın sen onu. <laughs> Küstü.
Ya.
Bak asla para.
Yine oturacağım Alperen gibi.
Versene çocuğa. Onu aldın.
Ya.
Evet arkadaşlar, biz marketten çıktık. Şimdi e, dayımlara bir kahve içmeye gideceğiz. Mustafa Bey indi. Bir yere uğraması gerekiyordu. Onu bekliyoruz şimdi. Yengemin evinde böyle güzel mini mini köşeler var. Böyle e, o seviyor öyle süslü şeyleri. Oralardan da izin verirse çekeceğim. Başlat yavrum.
Telif yersin. Annem bu şarkı benden sana gelsin. Seni çok seviyorum. Güzel gözlüm.
Sardır birazcık.
Baştan yapacağız şimdi.
Evet, bu şarkıyı Enes bana hediye etti. Lale Devri çocuklarıyız. Kapat yavrum, kapat. Telif.
Telif.
<laughs> Telif.
<laughs>
<laughs> Neyse dinleyeyim ben.
Ben söyleyeceğim şarkıyı. Ama şöyle anne, bir dakika videoyu kapatma.
Hı.
Ee, eğer ki şarkıyı sade bir şekilde koyarsan sıkıntı. Ama mesela ben onun üstüne şarkı kendi sesimle söylersem sıkıntı değil.
Hadi sen söyle o zaman.
Ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi yengemgile geldik. Biz çay içtik. Yengemin mutfağının belli belli yerlerini çekeceğim. Yemek yapıyormuş kadın. Dağınık birazcık. Aslında çok da dağınık değil ama burasını böyle raf koymuş. Şu raflar benim çok hoşuma gidiyordu. Çok güzel olmuş. Böyle bir köşesi var. Burada bal kabaklarından örgüleri var. Sonra böyle bir rafı var gene. Çok tatlı ya. Böyle bu şekilde. Bu adamlı raflardan gene burada var. Burası da böyle giriş. Hemen kapıdan girince böyle bir koltuk takımı. Bir de bu şekilde masası var. Uzunca bir hol. Orada mutfak. Burada e, kiler odası gibi yapmışlar. Namaz da kılıyoruz. Böyle. Yengemin şu hırkaydı. Minderini yapmış. Yastık yapmış. Bu şekilde. Burası da yengemlerin salonu. Bu şekilde. Böyle. Burada dayım Enes. Çok güzel ya. Renkler falan çok uyumlu. Şuradan da çekeyim. Böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi yengem biz gelmeden önce hamur mayalamış.
Ekmeklerimi de yapayım.
Ee, tavuk tantuni yapacağız. Burada işte burada hamurlarımız var. Böyle açtık, koyduk. Lavaşlarımız pardon. Yengem beni <laughs> düzeltti. Bu, bu tavada pişireceğiz. Tantuniyi de başka bir tavada mı yapacağız yengem?
Evet. Onu da tavaya koyalım. Şurada kavuralım onu da.
Hı. Aynen. Şimdi ben çekeceğim. Hızlandırılmış bir şekilde çekeceğim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yapıyoruz. Ee, ilk yaptıklarımız böyle yumuşak olmuştu. O yüzden yengem şimdi tekrardan açıyor. Burada ben pişiriyorum. Burada da e, tantuni yapacaktık. Sonra baktık tabii garibim bizim geleceğimizden haberi olmadığı için çoğaltmak için birazcık böyle ne derler, tavuk sote diye çevirdik. Burada da ekmekler pişiyor. Bu şekilde bitmiş halde çekerim. Evet arkadaşlar, biz soframızı hazırladık. Çok güzel böyle yer sofrası. Burada tavuk sotemiz, acı turşumuz, yengemin yaptığı tarhana ve tabii ki bazlamalarımız. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Kahvelerimizi de hazırladık. Bu leblebi kurabiyesiymiş. Nasıl bir şey bilmiyoruz. Mustafa Bey almış. Bu şekilde kahvelerimiz hazır. Kahvemizi içip artık evimize geçeceğiz. Bugün de böyle bir gün oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim.